Tamam. Radyo.
Odun kömür, başka hiçbir şey gerek yok.
Ablamız şurada uyuyor. Yani şurası yat. Yani inanmıyorlar yani birinin burada yaşadığını abi, biliyor musun? İnanmıyorlar. Abla bu ya bu yıkılsa?
Ay yıkıldı ya zaten. <laughs> Burası sağlam.
Tamam işte. Tam ya orası da yıkılsa ne yapacağız?
Yıkılmaz.
Abla yıkılır yıkılır.
Buraya dolu vurdu. Eğer öyle buraya öyle bir dolu vurdu ki.
Şu tarafa döndür.
Yani kar değil, çiğ gibi yani. Yıkılsa yıkılırdı.
Burası da banyosu arkadaşlar. Tamam. Ne zamandan beri buradasın abla?
Bayağıdır buradayım ben.
Mesela iki yıl oldu mu?
Uzun zamandır buradayım ben. Yok, bir yıl oldu.
Bir yıldır bu durumdasın. Bekliyor. Biz sana yardımcı olalım mı abla?
Olur.
İster misin? Yani
Zaten kafam acıyor benim. Kömür var mı sende?
var abla.
Onu getirebilir mi bana?
Odun kömür.
He.
Olur abla, odun kömür.
Sen odun kömür getir bana o zamana kadar. Sonra hava soğuk ya.
Emin.